Her yüzyılın en güçlü devleti hangisiydi? on dokuzuncu yüzyıl İngiltere, sanayi devrimi ve deniz gücü sayesinde elde ettiği kolonilerle Britanya İmparatorluğunu kurdu. on sekizinci yüzyıl Fransa, Afrika'daki kolonileri ve Fransız devrimi ile Avrupa'nın en güçlü devleti oldu. on yedinci yüzyıl İspanya, Amerika'yı koloni haline getirerek dünyanın en güçlü imparatorluklarından biri oldu. on beşinci ve on altıncı yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu, İstanbul'un fethiyle zirveye çıktı. Sultan Süleyman dönemiyle dünyanın en güçlü imparatorluğu oldu. on dördüncü yüzyıl Timur Devleti. Timur, Orta Asya'yı fethedip devasa bir imparatorluk kurdu. Dünya tarihine damgasını vurdu. on üçüncü yüzyıl Moğol İmparatorluğu. Moğollar Cengiz'in liderliğinde birleşerek dünyanın en büyük kara imparatorluklarından birini kurdular. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.